Yas nedir? Yas, ölüm, kayıp veya bir felaket nedeniyle duyulan acı ve bu doğrultudaki tepkilerdir. Yas, insanların her tür kaybın ardından, örneğin işini kaybetme, mezun olma, boşanma, sevdiklerini kaybetme gibi deneyimleyebileceği çok boyutlu tepkiler bütünü olarak tanımlanır. Yas, kayba karşı geliştirilen doğal bir tepkidir. Yas, her birey için farklı ve zorlayıcı bir deneyimdir. Bu nedenle kişiler kayıp karşısında farklı tepkiler gösterebilirler. Yas sonrası sık gözlenen tepkiler, kaybın türüne, bireyin kişisel özelliklerine ve yaşam deneyimlerine göre değişiklik gösterebilir. Yas sonrası yetişkinlerde sık görülen tepkiler. 1. Kaybın ardından bireylerin yoğun bir şekilde üzüntü ve hüzün duyması. 2. Öfke ve kızgınlık gözlenebilir. Bireyler kendilerine, diğer insanlara veya hayata karşı öfkeli hissedebilirler. Hayatın adaletsiz olduğunu düşünebilirler. 3. Bireyler kaybın ardındaki olaylarda kendilerini suçlu hissedebilirler. 4. Kaybın ardından geleceğe yönelik belirsizlikler ve değişen yaşam koşulları nedeniyle anksiyete ve korku yaşanabilir. 5. Uyuyamama, uykudan sık uyanma veya aşırı uyuma gibi uyku sorunları ortaya çıkabilir. 6. Bazı bireyler kaybın ardından hissizlik, duyarsızlık veya his kaybı yaşayabilirler. 7. Yas süreci bireylerin sosyal çevrelerinden çekilmesine neden olabilir. İçe kapanma ve başkalarından uzak durmak isteyebilirler. 8. Baş ağrısı, uyku problemleri ve sindirim sorunları, örneğin mide rahatsızlıkları, yorgunluk ve halsizlik gibi somatik belirtiler gözlemlenebilir. 9. Yas süreci bireylerin duygusal dalgalanmalar yaşamasına neden olabilir. Bir anda üzgün, diğer anda öfkeli, sonra tekrar kabul edici olabilmek gibi değişken duygular hissedilebilir. 10. Afetzedeler olayın hemen ardından bir süreliğine şoka girebilir, kaybı kabul etmekte zorlanabilir, inkar edebilir veya hiçbir şey hissedemeyebilirler.
11. Bireyler kayıptan kaçınmak veya konuyu değiştirmek isteyebilirler. 12. Afetzedeler yaşanan kayıp veya travma sonucunda depresyon ve çaresizlik duyguları yaşayabilirler. Bunlar yas sürecinin normal bir parçası olabilir. 6 ay ile 24 ay kadar bu tepkiler sürebilir ve bu süre içerisinde kişilerin gösterdikleri yas tepkileri normal yas süreci olarak kabul edilir.